Orasıyla burası değil dostlarım. Fark çok. Belki burada iki bin beş yüz euro net para alırsın. Bakın. Kimsenin ee, gelmemesini hatta gelmesini yani tavsiye niteliğinde değildir. Ama videomun devamında anlayacaksınız ben ne demek istediğimi. Şimdi arkadaşlar, tabi bundan on on beş yıl önce şurada görüyorsunuz değil mi? Elektrik var diyor, dokunma. <laughs> Dostlar, merhaba arkadaşlar. Yeni videodan herkese selam olsun. Dostlar, havalar bir türlü istediğimiz şeyi vermedi. Bir sıcak, bir soğuk, bir yağmurlu, bir karlı dediğiniz gibi. Bugün de şöyle bir yani tur atacağım dostlar. Hava e, muhalefeti çok kötü. Bilmiyorum artık ne vardı ama bakalım. Kanalıma da hoş geldiniz. Arkadaşlar, kanalıma destek verseniz sevinirim. Abone olup ya bir beğeni bile olsa, bakın abone olmasanız bir beğeni bile olsa şimdiden teşekkür ederim. Bir de hype'larsanız arkadaşlar, hype yazıyor, o biliyorsunuz o ücretsiz, yani o beğendim anlamında geliyor ama bizim kanalımızı öne çıkarıyor. Ondan dolayı sizden bunu rica ediyoruz. Şimdi geçelim köyümüzün güzelliklerine. Bakın bu burası arkadaşlar bir konaklama merkezi. Evet, burası konaklama merkezi. Dediğim gibi şu araçlar geçiyor. Guest house diyor. Ücretler burada kişi başı tek gecelik arkadaşlar yirmi beş otuz eurodan başlıyor. Yani bunun içinde kahvaltı e, veya öğle yemeği falan yok. Sadece konaklama. Bakın sadece konaklama diyorum arkadaşlar. Burada da birkaç tane ev var, yerleşim yeri. Ama burada da kimse demek kalmıyor. Tam bir dağın altında olduğu için burada pek fazla insan yaşamıyor herhalde. Arkadaşlar şimdi bakın onuncu aydan beri diyelim. Hava bulutlu, kapalı, yağmurlu. Doğru dürüst de kar yağmadı zaten. Ya bu üç ay, yani onuncu ayı düşün. onuncu, on birinci, dört ay süreyle arkadaşlar Burada ya on gün güneş görmüşüzdür. on gün sürekli kapalı. Sürekli kapalı arkadaşlar. E tabi insanın da vücudu demire ihtiyaç var. Tabii ki B on iki vitaminine lazım. Yok abi yok. Onun için burada yani daha çok güneşi bekleyen insanlar, yani o öyle video da çekeceğim. Güneşi görür görmez millet direkt üstünü başına atıyor arkadaşlar. Sen diyeceksin çıplak gezecekler neredeyse. Öyle bir video da çekeceğim. O güneşli günler gördün mü? Bakın size göstereceğim. Bakın bir köye geliyorum buraya. Şimdi burada arkadaşlar köy ya. Aa, bir sürü fabrikalar, işletmeleri var bakın. Her zaman söylediğim şey köylerde arkadaşlar. Yani bunlar devrim yaratmışlar. Köylerde çoğunlukla e, fabrikalar, yani şehirlerde, şehirlerde de var ama biraz köy, şehrin dışında kalıyor. Yerleşim yerlerinde tutmuyorlar o işi. Köylerde çoğunlukla fabrikalar, insanlar bir arada sıkışmasın diye. Anlatabiliyor muyum? Şurada da karşıda bak göl gördüm. Zannediyorum buzdur arkadaşlar. Bir önceki üç dört video önceden ki videolarımı seyrederseniz burada bir şehre gitmiştim. O gölün üzerine çıkmıştım. Buz. Hani nereden baksan on on beş santim buz vardı. Şimdi ilerliyoruz köye. Gidelim. Soğuk havaya alışman için arkadaşlar içeride durmaman gerekiyor. Yani dışarıda soğuk havaya vücudunu alıştırman lazım ki adapte olasın. Yani üç beş, eksi üç beş derecede, üç dört derecede o üşüyorum ben falan demeyesin. Ondan dışarılarda vücudunu alıştıracaksın. Bak burada işletmeler dediğim gibi böyle bir sürü işletme var arkadaşlar. Hemen de şurada zaten evler, köy, bir sadece yol ayrımı var burada işte. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Yani köyde aynı işletme bir iş buluyorsun. Yıllarca çalışacak mısın? Hani o köyden kira araman gerekiyor. Ya da biraz daha uzaktan. Yani uzak birkaç kilometre ya beş, en fazla otuz kilometre arkadaşlar. Orada sesi cebe zarar yapıyor. Yıl sonunda burada kağıt kürek toplamak zorundasın. Ondan dolayı e, vergi şeyine tabi oluyorsun. Bir sürü de para ödüyorsun dostlarım. Ben size bunu açıkça izah edeyim yani. Sonra iyi bir para kazanıyorsan tabii ki ya diyor sen para kazanmışsın bizden diyor devlet. Parayı şu kadar para geri vereceksin diyor o kağıtları, kürekleri topladığında. Ama az kazanıyorsan devlet diyor ki ya dur ben diyor sana para vermem gerekiyor diyor. Böyle yapıyorlar.
Şöyle. Burada da işletme var bakın. Şurada. Ha, bak ne diyor? Fabrikastraße. Ha, buraları fabrikalar. Vay arkadaş, vay arkadaş. Dostlar bugün size şöyle bir konudan bahsetmek istiyorum. Okey'e geldik ama Almanya'ya gelmeli misin? Bu zamanlarda gelmemeli misin? Şimdi ilk önce şöyle şeyler açıklayalım arkadaşlar. <clears throat> Kimsenin ee, gelmemesini hatta gelmesini yani tavsiye niteliğinde değildir. Ama videomun devamında anlayacaksınız ben ne demek istediğimi. Şimdi arkadaşlar, tabi bundan on on beş yıl önce buraları çok farklıydı. Gelebilirdin. Yani gelmeyebilirdin de. Bakın. <clears throat> Ben diyorum tavsiye niyetinde değil, niteliğinde değil. Anlatabiliyorum değil mi? Ama hani bir yolunu bulup bir yerden e, vize alma imkanı olursa, bir iş bulursan, eğer ki o işte de kalifiye elemansan, buraya gelip yani önce e, aileni getirmemen gerekiyor. Kendin gelirsin. Yani her halükarda birkaç sene, böyle iki sene kadar yalnız yaşamak zorundasın ki burasının e, şeyini e, öğrenip daha sonra aileni getirirsin. Eğer o imkan doğarsa. Şimdi diyelim ki geldin. Öncelikle arkadaşlar, yani buraya adapte olabilir misin? Bakın, onu çözmen gerekiyor. Eğer ki buraya adapte olursan tamam, işin rast gider, yolunu bulursun yani. Ama işin de garanti olması lazım arkadaşlar. Hani buraya geldiğinde ben ha, iş buldum da ben şöyle e, şey yapacağım. Yok abi, burada adamlar o konuda çok ciddiler bakın. Ha, oraya alıştın, bir iki sene geçti mi tabii ki adapte olduysan da. Ama olamadıysan kusura bakma ama sen geri dönersin. Ben sana bunu söyleyeyim yani. Ha başka iş bulurum giderim. Şey yaparsa sen bir daha alışamazsın. Sevmen lazım önce. Ha dersin ki ben Türkiye'de yaşayacağım. Ee, sonuçta aynı. Orasıyla burası değil dostlarım. Fark çok. Belki burada iki bin beş yüz euro net para alırsın. Bakın.
Diyorum. iki bin beş yüz euro net alırsın ama alım gücü biraz daha burada var. Eskisi kadar olmasa var. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorlar. Para biriktirdin ya, hani bankada param var diyelim ki bir on on beş bin euro param var. Tabii onu da birkaç yılına biriktiriyorsun ki yani tatile giderim, işte Türkiye'de bir şey yaparım. Şimdi öyle yapmak istiyorlar ki adamlar diyor ben bankadaki yastık altındaki parana da vergi getireceğim. Ama buna kimse razı gelmez. Size onu da anlatayım. Birinci ben de razı gelmem arkadaşlar. Zaten benden alıyorsun vergini, bir daha mı vergi alacaksın o paramdan? Yok kardeşim, o paramdan alamazsın. O zaman ben de elimde tutarım. Yani onun bir çaresini bulurlar. Ah, burada bir durak var. Köye girdik dostlarım. Bakın çok güzel bir yer. İkincisi ki buraya gelemedin, üzülme arkadaşım. Bakın. Hani diyeceksin ki neden üzülme? Ee, tabii memlekette iş bulabilir misin? Şuna bir şey diyemiyorum. Oo, burada bir inşaat yapılıyor bak evin şeyine. Bunu yapman için izin alman lazım. Bakın. Belli bir miktar para ödüyorsun. Geliyor adam ölçüyor, biçiyor. Diyor ki buradan şeyini yapabilirsin diyor. Daha sonrasını yapamazsın diyor. Yani bir santim, iki santim bile fazlasını yapamazsın diyor. Neyse dostlarım, şimdi var mı Türkiye'de iş var. Dediğim gibi burada adapte sorunu çok e, şey. Yani şurada da bak işletmeler var. Kocaman burada da bir işletme var bak. Şöyle. Bu kaynak fabrikası bildiğim kadarıyla. Diyeceğim hani Türkiye'de de iş bulursun arkadaşlar. Yani istemeyeceğin yüz bin lira, yani asgari ücretten bir yani yüzde yirmi daha fazla oldu mu, diyelim ki asgari ücret şu an otuz bin lira, sana elli bin lira yetmez mi? Yeter. Ha diyeceksin ki kira ödüyorum. Abi elini yorganına göre uzatacaksın ayağını. Hani elini ayağını. Fazla lükse kaçmayacaksın. Vallahi buradakiler öyle yapıyor arkadaşlar. Bak size aynısını söyleyeyim yani. Buradakileri yani elini, aya- elini ayağını yorganına göre uzatıyor. Belki daha da kısıyorlar. Bak çoğu videolarımda sokakta kimseyi göremezsiniz. Varsa kedisi köpeği onları gezdirirler. Hep evde dururlar. Hani elektriği, suyu kapalıdır, her şey kapalıdır. Yani o kadar ekonomik yapıyorlar. Ha evlerin güzelliğini görüyorsunuz hani. Tertemiz tutuyorlar. Evde dışarıda bahçesinde bir şey yapıyorlar.
Gelemedim buraya, üzülme. Yani mesleğin varsa, bakın ne diyorum, mesleğin varsa, şeyin varsa gel. Tavsiye değildir ama adapte olmak zorundasın buraya. Adapte olursan o zaman sıkıntı olmaz. Bu buraya bir şey yapacaklar herhalde. Toprağa yığmışlar ya, başlamışlar yapmaya öyle. Neyse arkadaşlar. Gelemediysen de üzülme. İlla ki yani başka yerden bir iş bulursun. Başka e, fırsatlar çıkar önüne. İlla ki ya batıya gideceğim diye bir şey yok. Eskisi kadar batı da güzel değil. Ben size onu da söyleyeyim. Hani ben size gelmeyin, gelin demiyorum. Ama eskisi kadar burası da e, favori bir ülke değil. Bakın. Alım gücü var mı? Tabii ki de var. Size onu söyleyeyim yani. Alım gücü var mı? Var. Çalışırsan, para kazanırsan alım gücü her zaman var. Ama eğer çalışmayıp burada yatacağım dersen çok sıkı arkadaşlar, eskisi gibi değil. Şimdi her şeyi çok sıkı tuttular. Didik didik her şeyi araştırıyorlar. Eğer bir yerden başka bir gelirin varsa aldığın parayı bile senden geri faizinden alıyorlar. Kaçarın yok. Bazılarına bakıyorum öyle e, fotoğraflar var. Şimdi diyelim ki adam burada bir şeyler yapmış. Hava alanlarında, sınırlarda fotoğrafları var. Bu adam görüldüğü yerde yakalanacak diye. İşte böyle adamlar kuş uçurtmuyorlar. O atlar var bakın. Dedik ya köy. Ama burada bakın işte bir önceki videolarımda bu atlarla ilgili size bilgi vermişimdir. Yani burada at besliyorsan devletten yardım alıyorsun arkadaşlar. Bakın. Ee, şuraya bak. Hadi şöyle yakına gidelim, çekelim. Elektrik var diyor bakın, Vorsicht. Şu şeylerde elektrik var. Kaç? Orada kapalı vardır daha içeride. Yani şu an altı tane at görünüyor. Ama bakın burası e, kum atmış adam. Çamur değil arkadaşlar. Böyle köylerde böyle. Evler de başladı. İlk önce çiftlikten başlıyorsun zaten ya. Böyle arkadaşlar. Dedim imkanınız varsa hani ben adapte olup buraya yerleşebilirim diye yerleşirsin. Hayatını idame edersin. Baya baya güzel bir köymüş. Ha, şurada garaj ayrı bir yerde ama burası da çok böyle bak. E, elması da var, armutu da var diyelim. Ağaçlandırılmış. Güzel bir köy. Dostlar.
Yani şurada da karşıda da kilise. Ha, bu kilise bunlarda meşhur ya. Her köy, köyde bile yani bir yerde ibadethaneleri var. Onu kesinlikle bırakmıyorlar arkadaşlar, sizlere onu söyleyeyim. üç beş ev olacak, orada bir ibadethane, küçücük bir şey var ama yine var. Bak şurada da var bakın. Gördünüz değil mi? Hem orada var hem burada var. Ama tertemiz bak, tertemiz tutuyorlar. Evet dostlarım. Dediğim gibi gelmek isteyen burada iş bulup, ama vize olayı çok kötü. O da e, siz kendiniz uğraşmayacaksınız. Biraz da Almanca bilmeniz lazım. Çok böyle kendinizi az bir şekilde de olsa ifade edebileceğiniz şekilde dostlarım, size onu söyleyeyim. Ee, mesleğiniz yani makine mühendisi olabilir, makine ya bir güzel bir meslek olur. Yani elinizde varsa araştırın derim. Bir iki sene gelirsiniz, kaybınız olmaz. Alışamadınız mı dönersiniz. Aa, bu ne? Brauhaus. Burada bu da bir fabrika ama bak eski gibi ama dostlar burada sudur işte e, mineral su, içecekler falan üretiliyor. Onu onu ben şeylerde görmüştüm. Evet. Şimdi bakın dediğim gibi o daha aşağıdan gidiyor o şey, su. Ama sis var. Saat de arkadaşlar iki. Sabahları hafif böyle bir keskin bir şey oluyor. Ne diyorlar ona? Ee, rüzgar oluyor. Çok yani insan üşüyor o zaman, üşüme şeyinde, ama şimdi gayet güzel. Bak, derelerden ufak da olsa su akıyor arkadaşlar. Pis su akıtamazsın buraya. Kesinlikle yakaladın mı bitiyorsun yani. Hapis cezası bile var. Kurtaramazsın kendini. Güzel bir köymüş var. Hani burası herhalde yeni olabilir değil mi? Aynen, yeni bir şu yerleşim yeri bakın. Böyle dostlar. İnanın. İnanın arkadaşlar. Güzel yerler her zaman insanın içini açıyor. Aha. Buraya mı geleceksin? Sinyalini vermişsin. Buraya giremezsin ki. <laughs> Aslında havalar böyle şey olsa da dostlar ee, daha net, daha güzel böyle ışıltılı günler olsa insanlar da oluyor.
İlk defa böyle bir patika yoluna denk geldim. Daha burası asfaltlanmamış ama yerleşim yeri var bakın. Burada büyük bir arsa var. Şurada da var. İki tane boş yer var. Yani burada satılır, ev olur. Zaten şeyleri belli bak. Lokal şeyleri var. Olur olur, yaparlar bunlar. Devlet parayı gördün mü satıyor arkadaşlar. Yani neden? Bakın bürokrasiyi azaltıyorlar arkadaşlar. Bunlar şöyle çalışıyorlar. Yani diyelim ki pazartesi on ikiye on iki buçuğa kadar çalışıyor. Bu bürokrasi yani devletin daireleri. Hı, sarı laciverte boyasaydın evi. Hakikaten bayraklar da sarı lacivert. <laughs> Bu Fenerbahçeli kesin. Bakın. O güzel bir yer. Manzara çok güzel. Neyse. Hani sabah sekizde açarlar. on iki buçuk gibi kapatırlar arkadaşlar. Devlet daireleri böyledir. Sadece uzun çalıştıkları zaman çarşambadır. Bu bahçe güzelmiş. Bak meyvelerini ekmiş. Kiraz var. Evet, burada kiraz var. Kiraz ağacı var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kiraz ağacı var. Bunlar bilmiyorum nedeni. Bunlar da bir şekilde meyvedir. Bürokrasi burada böyle çalışıyor. Bir çarşamba günleri uzun çalışıyor. Diğer günlerde arkadaşlar yarım gün. Bu iki bin on dokuza kadar böyle değildi. Yani uzun çalışıyorlardı ama iki bin on dokuzdan sonra, koronadan sonra bürokrasi dedi ki devlet içinde çok para gidiyor. Ben devlet kazansın istiyorum ama e, bürokrasi de azaltmaya gideceğiz. Elektronik şeye geçeceğiz dedi. Hala geçiyorlar. Nerede geçecekler? Hep kağıt kürek bunların işi. Ee, şu Rusya-Ukrayna tartışması olmasa bakın devlet böyle şeylere girmez. Devlet ne yapıyor? Şimdi benim yastık altında parama da göz dikti. Ona da vergi getireceğim diyor. E o zaman sen o malum dediğim şeyleri yapma. Benim parama da koyma. Şöyle köyden biraz uzaklaştım arkadaşlar. Size göstereyim şöyle. Kilise artık görünmüyor neredeyse sisten. <laughs> Ah, ah. Neyse arkadaşlar. Ee, ne yapayım? Daha ne yapayım? Geziyorum bak, otuz otuz beş kilometre uzaklara gidiyorum. Ee, şurada bir hayvanlar var, inekler var. Onları göstereyim size bakın. Çiftçiler Bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bak çok büyük. Bunlar hep çiftçilerin. Bakın bunlarda küçük elektrik vardır. Hayvanlar burada bunlara dokundu mu titreşim yapıyor. Kaçamıyor. Dışarı gidemiyor yani. Burada kalıyor. Otla burada diyor ama çok da büyük alan var yani bakın. Yani şeyleri çok büyük. Alanlar çok büyük. Zaten belli ki bunlarda elektrik var. Ne diyor bak. Şurada görüyorsun değil mi? Elektrik var diyor. Dokunma. <laughs> Dostlar size e, kısacası yani buraya gelmeyle ilgili gelmemeyle ilgili biraz bahsettim. Sizin kendi şeyinize kalmış. Tavsiye değildir. Yani sadece bilgi vermek amacında bunu söyledim. Devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.